Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda sizinle canlı satranç oynayacağız. Bu maçta ben siyah taşlarla oynadım ve rakibim büyükusta. Almanyalı bir büyükusta. Aha, rakip çok agresif oynuyor. F4, at H6 yapalım. Sonra F5 oynamak istiyoruz. Yoksa biz yapmazsak beyaz F5 oynayacak. O yüzden biz onu attık. Bakalım. Tamam, kısa rok olsun. E6. Sonra at belki C6, at 7 oynamak istiyoruz. Beyazın tabii ki <laughs> avantajı var. Buna hiç kimse hiçbir şey demiyor. Beyaz merkezini kontrol ediyor. Ama ben sadece uzun bir maç oynamak istiyorum. Yani teoriden kaçıyorum. Bakalım. Belki beyaz şimdi D5 yani hesaplıyor. Olabilir. Ve tabii ki hızlı oynamak lazım yani. Pozisyon kötüyse yani zaman ana şans. Ha, H3 tamam, ne yapalım? Ha, hızlı oynuyoruz dediğim gibi. Beyaz düşünüyor. E5 oynarsa benim filim çok güçlü olacak şu çaprazda. O yüzden düşünmüyorum iyi bir fikir olduğunu. At G5 mantıklı. Çünkü şimdi at F7 oynarsam alacak alacak öbür atını getirecek. Bu bendim. Bence iyi bir fikirdi. Ben alayım o zaman. Atımı F5'e getirmek istiyorum. At F5. Bakalım. Oha. Bu maç çok ilginç olmaya başlıyor. Tam tam sevdiğim bir tarz oldu. At D6. Ama G4'ten sonra dediğim gibi fil aktif. Ama bakalım. Şimdi ne yapayım? At D5 oynarsam F5 mi sürebilir mi? Süremez mi? Oynayalım yani. İnşallah süremez. Ama belki sürebilir. Şimdi tamam, C5 olsun yani. Beyazın bir fazla merkez alanı var. Biraz fazla oldu. Feda edelim. Alırsa ama almadı bile. Tamam, şah yapalım. Oha, bu biraz yani fazla yani geldi bana. Bir dakika ya. Bu biraz fazla geldi. Bu iyi bir fikir değil de galiba uyudu sadece. Artık tabii ki ya da mouse slip olabilir yani. Şaha H2 tabii ki oynamak lazımdı. Rakip yani düşünüyor. İstemedi. Belki üzülmüş. Okey. Bakalım. B6. Yine aynı şey oynuyoruz. Singapur bir ustası. G3 oynadı. D4 oynamak istemedi. G6 uzun maç oynamak istiyorum. Sadece fil G7, belki E6. Belki F5'im vardı ama yani o pozisyonlara girmek istemedim. H5. Beyaz H5 sürmesin diye. Sonra E6, at E7. Ya da belki artık at F6 oynayabilirim. Çünkü yani belki D4'e zıplayabilirim. C5 belki.
Düşüneyim. At F6 olsun. Belki G4'e zıplayacağım. Dediğim gibi D5. Yani merkez için savaşmalıyız arkadaşlar, unutmayalım. At C6. Şu piyon biraz zayıf gibi geldi bana. Kısa rok yapalım. Beyaz o piyona ile ilgili ne yapacak peki? F4 oynarsa yani fena çünkü at G4'üm var. Bunu oynadı tamam ama tek at E5 oynayayım. Saldırdım. Belki sonra file 6 fikirlerim var. Belki alabilirim yani. Pozisyon rahat görünüyor. Saldırayım. Beyaz düşünsün. Ben düşünmek istemiyorum. O düşünsün. Yani Blitz'te yani pratik oynamak lazım. Yani fazla zamanımı harcamamak lazım. At F4 mantıklı. Maalesef G5 yok çünkü beyazın H4'teki piyonu orada. Ama alayım. Alayım ve üçüncü defa saldırdım ona. Yani dördüncü diyebiliriz ama tabii ki piyonumu alacak. Tamam aldı. Şimdi alayım. Aldı. Ve alayım. Evet, beyazın fil çifti var. Ama yani atın güzel bir karesi var E5'te hem de G4'te yani. Ve biliyoruz yani filler açık pozisyonları seviyor ve atlar ne seviyor? Atlar yani kareleri seviyor. Burada rakip sanki bu hamle uyudu. Evet. Bakalım bir daha maç oynamak isteyecek mi rakip ya da o da mı kaçacak? O da istemedi. Aha, başka bir oyuncu bulduk. Tamam, B6. Yine B6 oynuyoruz. Bu videoda herkese karşı B6 oynayacağız arkadaşlar. G6 ama belki yani kaybedeceğim. Yani çünkü B6 iyi bir, yani objektif olarak iyi bir hamle değil tabii ki. Tamam, şimdi ne yapayım? E6 D6 mı? At E6 olsun. At E7. Sonra D6 at D7 oynamak istiyorum. Mantıklı. Beyaz tam mantıklı şeyleri yapıyor. D6, vezir D2 büyük ihtimalle ve sonra F4 yani. Ve evet, F4 F5 beni fazla vuracak. Çünkü şu piyonlar zayıf kalacak. Normalde bu sistemi at F3 ile at F3'te taken oynuyorum ama bu pozisyonda at farklı karede ve benim için iyi bitirebilir. F5 aynen öyle. Pozisyon çirkin yani ne diyeyim. At F6. Tamam. Şimdi kısa rok. Pozisyon tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Beyazın merkezi çok güçlü, çok iyi, çok yakışıklı evet diyebiliriz. Ama yani potansiyel olarak yani zayıf kalabilir. Potansiyel olarak. Büyük ihtimalle olamaz ama yani umuyoruz olacak. Çıkarsam oraya zıplayayım. Ve yani C5. Hesaplamadım ama bir şey yapmam lazım. Yani pozisyon yoksa durum çok kötü görünüyor.
Ve dediğim gibi siyahın yani planı merkezi vermek, sonra ona saldırmak. Grünfeld Şahin savunması gibi. Aha, mantıklı. Alırsam alayım bununla. Alırsa tamam. Olsun yani. Bu piyonu vereceğim. Yani önemli değil. Ve vezir C8 düşünüyordum. Emin değilim. En azından şu film var bu çaprazda. At G3, at H5 mi? Aha. Bu evet, bu biraz kötü bitirebilir. Evet, mantıklı. Bunu bahsettik. Bu hamle yapalım. Artık pozisyonu tutmaya çalışıyoruz. Yani beraber için savaşıyoruz. Daha zamanımız var ama. Bu iyi. At H5 oynarsa fil F8 düşünüyordum. Bunu oynadı. Tamam, mantıklı. Değiştireyim mi yoksa kale D4 mü? Tamam, değiştirelim. Ve pozisyonu açmaya çalışalım. Yani. At H5, F5, at G7, şah G7, F5, F4 düşünüyordum. At G3, at A4 fikriyle. Aha, bu daha mantıklı tabii ki. Bu daha mantıklı. Ama tamam. Merkeze doğru gidiyoruz. Yani umuyoruz bir inisiyatif kompensasyonu olabilir ama büyük ihtimalle yani olmayacak hiçbir şey. Alırsa şimdi nereye gideyim? Henüz bu güzel bir hamle. Zaman kazanıyor. Buraya gideyim. Ya buraya gideyim. Alırsa alacağım. A5. Bilmiyorum. İyi mi kötü mü bir fikir ama artık ne yapalım? Artık oynayalım bu hamleyi. Alalım. Mantıklı. Belki iyi bir fikir değil aslında da. Şah F3 artık var beyazın. Evet. Evet, çirkindi büyük ihtimalle bu hamle. Ama şah H5'ini istemiyordum. O yüzden oynadım. Tamam, hızlı oynamak zorundayız yani bir şekilde. Bir şey yapmak zorundayız arkadaşlar. Ay ay ay. At F6 var. Bunu nasıl uyudum ya? Bunu tamamen uyudum. Alacak. Tamam. Büyük ihtimalle tamamen kayıp. 5. At G3. Mantıklı.
File 4 alırsa E2 düşünüyordum. C5 ise problem. C5 oynarsa çok problem var. C5 ise belki şah D5 oynayacağım. Ne yapalım? Hemen kaybetmemek için böyle yapalım. Ay, vezir F5 unuttum ya. Bu çok kayıp ya. Tamam, bu kaybettik işte. Ah. Ne yanlış gitti. Yani tabii ki pozisyon açılıştan beri kötüydü. Tamam, şimdi daha iyi oynamaya çalışalım. Revanş almak istiyoruz. At BD2. Ama belki bütün maç kayıptı yani. Olabilir. G3. G2. Evet, böyle bir varyant var. Piyonu veriyoruz. Ama belki yani bir inisiyatif var vezir tarafında. Ne yapıyoruz? Hatırlamıyorum. Kısa rok sanki. Alalım. Objektif olarak bilmiyorum. Ama sanki beyazla oynamak kolay. Yani taşlar aktif. Tamamen canavarlar bu filler. Ve şu arkadaşı oyuna getirmek lazım. Alırsam at E4 nereye gidecek şu? Alayım yani. Siyahın şahı zayıf kalsın istiyorum. Mantıklı. Vezir D4 E5, bunu unuttum açıkçası. Bunu unuttum. Ya da F5 ya da E5 oynayacak. Ona nasıl saldıracağım peki? Konkret bir şey görmüyorum. Tamam, bir şey oynamak zorundayım. Ama belki fil F6 iyi bir hamle değildi. Belki kale C1 oynamak lazımdı, bilmiyorum. Evet. Ne yapalım? Geri gidelim. Sonra belki kale B4, kale H4 fikirleri var. Yani evet. Agresif oynamalıyız çünkü yani materyal olarak gerideyiz. Materyal olarak. Ama yani bence siyah bu pozisyonunu savunabilir tabii ki.
Oraya getirelim. Vezir F6 belki ya da at F6. Vezir F6 düşünüyorum. Bunu engellemek lazım. Yani ama bunu bile yapmadı. İlginç. Belki bunu bile yapabiliyor. Tamam, geleyim. İzin veriyorsa geleyim. Bu gayet ilginç bir seçenekti. Belki Petrosyan oyunları yani okudu rakibim. Kale D3 çok ilginç bir hamleydi. Şah. Tamam. Şimdi H4 oynarsam E5 geri gideceğim. Evet. Tamam, geri gittim. Ne oluyor? Vezir F8 mi? Bir dakika ya, ben hiçbir şey anlamıyorum. Vezir H4 var. Aha. Vezir H4 bir fikri var. Daha hızlı oynamak lazım. Öyle oynayayım. File 4 oynayayım. Ya da F5, kale G6, F4. Evet. Bu piyonu hem de uyudum. Uyudum mu? Yoksa vezir H4 ve <laughs> kale G6 mı var? Oha. H5. Bu siyah için tehlikeli görünüyor ama belki hiçbir şey yok mu? Bu şaka gibi ya. Kale 1, kale 3, kale G3 oynamak isterim. Mantıklı. Yani ona izin verdim siyaha. Maalesef. Ama sanki yani avantaj olması lazım beyazın. Evet, siyahın iki piyonu var. Yani kalite için ama şahı zayıf. Yani umuyorum bir şey yapabiliriz. Yani ona saldırdık. At G6 yok çünkü alacağım. Belki sonra ben H6 süreceğim. Ama tabii ki önümüzdeki hamle E5'te almak. Tamam, orada almak istiyor. Mantıklı. Ve filde 5 fikirleri var. Aha. Alayım yani. Risksiz bir şekilde oynamak istiyorum. Yani alırsa kale E7. F5'te almıyorum çünkü önemli bir piyon değil. Bu hamle beğendim yani. Rakibim iyi oynuyor. İyi bir oyuncu. Böyle yapalım. Ve geri gidelim. At D7 şimdi getirecek. Kazanmak hiç kolay değil yani. Hiç kolay değil. D4. Mantıklı. H6. Belki AC4. Evet, kale G3. F4, kale G7. Evet, kale G7 oynamak istiyorum. Sonra bu piyon almak istiyorum. Fikrim bu. Bakalım. Aldık.
Ne oluyor? Bu ne? Hepsini veriyor. Bir dakika. O zaman burada oynayayım. Nasıl durduracak? Fil G8 aldım. Şimdi piyonları alacağım. Mümkünse. Tamam. Ve piyonu süreyim. İki piyonum var ve daha zamanım var. Bence kazanç olmalı. Ama tekniğim iyi değil. Bunu herkes biliyor. Bütün piyonları almak istiyorum. Pozisyon olarak kazanmazsam zaman olarak yani kazanacağım. Evet. Sanki yani kazandık. Evet. Yani böyle yani ilginç. Yani tamam arkadaşlar. Yani iyi ki 1-1 yaptık bu oyuncuya karşı. Çünkü ilk maçımı kaybettik ve hemen kaybetmeyi sevmiyorum. Ama 1-1 oldu ve güzel haberlerle bu videoyu artık bitirebiliriz. Benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve önümüzdeki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.